Kerim Bey.
Zeliha geldi mi buraya? Bakma öyle Allah aşkına. Kimse aramadı mı beni? Kimse gelmedi mi buraya?
Sevgilin gelmedi buraya Kerim. En son seninle beraber evden çıkarken gördük biz de. Ne oldu? Zeliha seni sokak ortasına bırakıp gitti mi?
Sen bana hesap soracak durumda mısın Sevgi? Koskocaman mahalleleri yıkmak ne demek? Onca insanı evsiz bırakmak ne demek?
Anlaşıldı. Zeliha doldurup doldurup öyle göndermiş seni buraya.
Benim soyadımı kullanarak onca insanı evsiz bırakamazsın. İzin vermem. Duracak o inşaatlar.
Ne oldu? Kıymete mi bindi şimdi soyadın?
Sevgi! Sen sadece insanları evinden etmedin. Senin yüzünden Zeliha oğluna bu kadar yaklaşmışken elinden kaçırdı belki de. Bir anneyle oğlunun birbirine kavuşması fırsatını da mahvettin.
Hoşunuza gidiyor bakıyorum beyefendi.
Pardon?
Pek sevmezdi babasını Kerim. Derler ya, huydur çeker, bacadır tüter diye. Kızınca aynı rahmetli.
Pardon, biz tanışıyor muyuz evvelden?
Çok istedim ama hiç fırsat olmadı. Kısmet bugüneymiş Ayhan Bey.
Adımı nereden biliyorsunuz?
Adınızı, işinizi, çevirdiğiniz dolapları, hepsini çok iyi biliyorum komiser Ayhan Bey.
Kerim bekle!
Ne işin var lan senin benim evimde? Senin hala benim çevremde dolaşmaya cesaretin var mı?
Daha çok göreceksin beni. Nasıl bir işe bulaştığını bilmiyorsun sen. Bu alıp verdiğin nefesleri say bence.
Ulan zaten sinirlerim tepemde.
Kerim, Ayhan Bey benim misafirim. Hemen bırak beyefendiyi.
Ayhan Bey mi? Bey diye mi tanıttı bu herif sana kendini?
Kerim Bey, Kerim Bey. Hani söylemiştiniz ya Zeliha Hanım arıyor sizi, karakoldaymış.
Zeliha?
Tahsin, buldum Murat'ı. Kucağıma aldım sonunda onu.
Oh, çok şükür. Zeliha bir anda kayboldun. Aradım ben seni. Yanında mı Murat şimdi?
Yok. Bir adam aldı götürdü onu. Baba diyordu ona. Kader de burada. Toz koparan karakolundayım ben. Yardımına ihtiyacım var.
Tamam. Toz koparan karakolu. Tamam geliyorum ben hemen.
Beni yok sayarak o kadın nereye istiyorsa oraya gidemezsin Kerim.
Sevgi bırak. Yunus! Buyurun Kerim. Arabayı hazırla hemen. Tamam efendim.
Sizinle konuşacaklarımız olacak Ayhan Bey. Şimdi gidin. Oğlumun da sizin de aklınızı başınızdan almış belli ki bu sefil kız. Gidin ve sürüklenin Zeliha Doğan'ın peşinde. Ama vakti gelince konuşacaklarımız olacak.
Ben de öğrenmek isterim neden bu kadar meraklısınız secereme diye.
Güllerim kıymetlidir Ayhan Bey. Talihsiz bir tanışma oldu bu. Bahçeme girip güllerimin canını yakanlar ellerini kollarını sallayarak çıkamazlar bu kapıdan. Bu seferlik alttan alıyorum bu densizliğinizi. Ruhunuzun cehaletine veriyorum. Ama dediğim gibi konuşacağız sizinle. Şimdi koşun. Yetişin oğluma. Devam edin o sefil kız için kargalar gibi itişmeye.
Tamam mı? Geliyor mu tanığın? Al diğerini de.
Nerede o adam? Nereye götürdü oğlumu söyle!
Sen anam Kesin patır diye!
Beş senedir oğlumu arıyorum ben komiser bey. Tam beş senedir. Daha bebekken kucağımdan alıp babaannesi bu kıza verdi.
Benim çocuğum o komiserim. Bana ana diyor.
Yalan söylüyor. Sen nasıl bir insansın? Para vermeye geldiğin yerde de gördüm kaçtın benden. Niye yapıyorsun bunu Kader?
Yeter. Nerede bu çocuk?
Babasıyla gitti.
Babası senin kocan mı?
O adama baba diyor işte.
Benim kocam komiserim. Kağıtları her şeyi bizde. Yazıyor. Anası Kader yazıyor nüfusunda. Babası Halil. Nasıl bu kadın olacak ki çocuk?
Yanında mı kağıdı?
Kocam da.
Şimdi sen çağır kocanı. Çocuğu da getirsin, kağıtları da. Onlar gelene kadar sen bunları nezarete koy, burada kafa ötülemesinler. Hadi.
Komiserim kurban olayım. Bırak beni oğluma gideyim. Ne olur kurban olayım.
Hala oğlum diyor Murat benim oğlum. Benim. İstediğin kağıdı göster. Gördüm ben artık Murat'ı. Kucağıma aldım. Ne yaparsan yap ayıramazsın artık beni oğlumdan.
Affedersiniz ablacığım. Zeliha Doğan nerede?
Solda, komiserin odasında.
Eyvallah.
Komiserim, şahidim var.
Sen de diğerini al getir nezarete.
Mustafa,
Git bul Halil'i. İkna et gelsin. Yalvarırım Mustafa benim oğlum desin. Yoksa bırakmayacaklar.
O kağıtlar falan hepsi düzmece onların. Kanıtlayabilirim. Geliyor.
Tamam. Şahidin gelsin, birebir anlatsın. Doğru düzgün. Bakalım kim haklı, kim haksız göreceğiz. Dinleyeceğiz şahidini. Götür.
Zeliha?
Senin Zeliha'nın yüzünden nezarete atıyorlar Kader'i. Ne istiyorsun lan gariban kızdan? Ne biçim insanlarsınız siz?
Bağırışmak yok, ona göre.
Bakma artık bana öyle, bakma!
Sen böyle bir insan mısın Kader?
Nasılmışım?
Neriman gibi. Kalpsiz, vicdansız. Bunca yıl oğlunun hasretiyle yanan bir annenin gözünün içine baka baka yalan söyleyecek bir insan mısın sen?
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Ben yanmadım mı sanıyorsun sen?
Kader. Ben seni hiç unutmadım. Hastanede Murat'ı doğurmadan önce gördüğüm o saf, çaresiz köylü kızını hiç unutmadım ben. Oğlun onda dedim kendime. Zeliha korkma. Sen nasıl bakarsan o kız da öyle bakar senin bebeğine dedim. Ben kendimi öyle avuttum. Ne oldu o kıza? Kader. Hapishanelere kadar oğlumu bana getiren o kıza ne oldu?
Kızım! Kızım!
Ah, aman. Yavrum tamam.
Korkma. Ne güzelmiş yemenin.
Bebeği karnında ölmüştü zaten. Yapacak bir şey yoktu.
Yazık kızcağıza.
Bebeği kaybettik Zeliha. Başın sağ olsun. Senin de benim de. Hem arkadaşlık edersin bana, hem başını sokacak bir yuvan olur. O yavrucağın da anneye, anne sütüne ihtiyacı var. Ben her zaman yanında olmayacağım. Bir an önce bebeği doğru düzgün tutmayı öğren.
Al abi. Abla izin ver anlatayım.
Neyi anlatacaksın ha? Küçücük boyunla arkamdan ne işler çevirdiğini mi anlatacaksın?
Abla! Abla dur!
Az kaldı Murat'ım, sabret. Anneye gidiyoruz.
Hayır! Yapma, Bak kurban olayım, bu senin beben değil.
Yalancı! Düzenbaz seni! Ben bu bebeğe bakamam derken demek istediğim buymuş meğer.
Merak etme Murat'ım. Bundan böyle ben artık hep senin yanındayım. Senin bir anan var artık. Benim de bir evladım. Aferin sana ya, aferin sana.
Ana yapma ya.
Hii. Oh. Ne mi oldu o kıza? Ana oldu Kader, ana. Murat'a sarıldı. Murat'la güldü, Murat'la ağladı. Murat için dayandı her acıya, her derde. Murat benim oğlum. Doğurmakla ana olunmuyor abla. Kimse alamaz oğlumu benden, sen bile.
Ana, kalk da bir kap yemek yap şu çocuğa.
Ya anası giderse o Mustafa'yla? Ben mi bakacağım bu çocuğa?
Gitmeyecek hiçbir yere.
Ya ne olacak? Polis aldı götürdü diye aklı başına mı gelecek Kader'in? Senelerce bekledin de geldi mi? Ne olacak? Yine dikilecek karşına, ben Mustafa'ya gideceğim diyecek. Sen de vermedin diyelim. Sen mi bakacaksın bu bebeğe? Ben mi bakacağım? Yazık değil mi?
Anne tamam.
Zeliha çıktı bak karşınıza sonunda. Oğlum geldiniz yolun sonuna. Ver şu Murat'ı Zeliha'ya kurtul. Ayhan uğursuzundan da kurtul, kader belasından da kurtul. Herkes kendi yoluna. Eninde sonunda olacağı buydu zaten. Yok diretirsen eğer, bak bu işin sonu çok kötü Halil. Ne o Mustafa vazgeçer kaderden, ne de kader o Mustafa'dan vazgeçer. Birinizin canı yanacak. Ben oğlumdan olamam Halil. Git karakola. Ver çocuğu Zeliha'ya kurtul.
Halil! Halil!
Sakın bir söz bile çıkmasın o ağzından. Ne diyorsam onu yapacaksın. Kaderi nezarete attılar. Benimle geleceksin, çıkaracaksın kızı içeriden. Anladın mı?
Yoksa?
Bana bak sıçan suratlı. Bu iş bitti. Yolun sonuna geldin. Kader ettiklerine rağmen seni yaşatıyorsam hala, bil ki o zavallı çocuğun sayesinde. Çocuk baba bilmiş seni.
Baba, anam mı geldi?
Yok oğlum. Anan gelmedi. Ama senin anana gitme vaktin geldi de geçiyor bile. Yürü.
Nereye?
Çekil.
Nereye?
Yolun sonuna geldik demedin mi? Karakola gidiyoruz. Murat anasına, Kader de kendi yoluna.
Ne demek o? Ne diyorsun sen? Bana bak, bir oyun çeviriyorsan.
Görürsün karakolda ne demek olduğunu. Yürü oğlum.
Açıkçası o iki kadın bağır çağır buraya gelince çok ciddiye almadım. Ha sonra düşündüm tabii. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. İnsan niye boşu boşuna oğlumu aldılar diye yakarsın?
Tüm süreçte ben Zeliha Doğan'ın yanındaydım. Babası avukat Osman Bey. Onunla da görüşürsün. Ben şahidim komiser bey. Çocuk Zeliha'nın çocuğudur. Senelerce çocuğunu aradı Zeliha. Kader zamanında kendisi gelip bana itiraf etti.
Şimdi sizin ifadenizle Zeliha Doğan'ınki tutuyor. Ya oluyor böyle şeyler. Her gün ne tipler geliyor buraya. Gazetelerde okuyoruz. Ama ne olacak şimdi? E, koca iş adamı Kerim Tınar yalan mı söyleyecek? Ha doğru söyledi diyelim. E pat diye de çocuk alınmaz ki. Ya bunun mahkemesi var, hakimi var, savcısı var.
Hepsi yapılır. Siz de kendi kanaatinizi belirtirsiniz mahkemede. Ama Zeliha'nın bu karakoldan çıkar çıkmaz çocuğuna kavuşmasını nasıl sağlarız? Bir ekip gönderemez miyiz? Gerekirse gidip alsınlar çocuğu. Niye çocuğu kaçırırlarsa komiser bey?
Şimdi annesi olduğunu söyleyen kadın yani itiraz ediyor bu işe. Babası ikna olursa hani sizin ifadenizin aynısını verirse...
Şişt bana bak. Sakın yanlış bir şey diyeyim deme içeride. Çocuğu ayırırsan eğer kaderden.
Senin derdin kaderi çıkarmak değil mi? Beni tehdit edecek durumun yok yani. Neyi doğru biliyorsam onu diyeceğim. Benim için doğrusu neyse onu.
Baba anama gidelim ne olur, anam nerede?
Gidiyorsun oğlum. Sonunda kavuşuyorsun anana.
Ha, bir sen eksiktin. Nasıl karakol lan burası? Panayır yeri gibi. Burası canım, burası senin aradığın kapı. Gel. Ne oldu? En son karşılaştığımızda atıp tutuyordun, korkutamazsın beni diye. Ne oldu? Top kafa.
Seninle işim yok benim.
Bence sen içeride ne söyleyeceğini iyi bir düşün.
Gel.
Murat?
Merhabalar komiserim. Bizi bekliyormuşsunuz. Ben Kader'in kocasıyım.
E otur bakalım, Murat hakkında birkaç soru soralım sana.
Sormanıza gerek yok komiser abi. Cevapların hepsi hazır bende. Bu çocuğun anası Kader'dir. Babası da benim.
Yalan. Yalan söylüyor. Biliyordum böyle diyeceğini.
Nereden biliyorsun? Gerdek gecesi yanında mıydı?
Şşş, terbiyesizleşme. Kerim Bey niye böyle bir iddiada bulunsun, senin çocuğuna göz koysun o zaman? Kanıtım var diyor. Annesini doğumdan önce tanıyordum diyor.
Vallahi koskoca Kerim Tınar bunu nasıl söylüyor ben de çok şaşırdım.
E, siz hayırdır?
Üstadım teşkilattan komiser Ayhan Dumanlı ben. Lütfen rahatsız olmayın. Ben Zeliha Doğan'ın vefat eden eşinin dayısıyım. Yeğenimdir rahmetli. Şimdi Zeliha kocasının vefatından sonra nasıl diyeyim biraz yani kafayı sıyırdı tabii. Doğum yaptı, doğumdan sonra çocuğunu kaybetti maalesef ki kayıtlıdır, ben de şahidim. Bu Halil kardeşimizle Kader de aslında benim ablamın yakinidir. Benim ablam da zavallı ne yapsın, torununu kaybedince işte Kader'in oğlunu koydu torunu yerine. Çok da sevdi onu. Çok sevdi, Kader'i de çok sevdi.
Ne anlatıyorsun sen be?
Kerim Bey, affedersiniz ama ne oluyor anlamıyorum yani. Karakoldayız lütfen. Ayrıca ben bu Kerim Tınar'ın hadiseyle alakasını çok anlamış da değilim bu arada. Yani o zamanlarda Zeliha'nın yanında dolaşan bir tane solcan vardı, solcu bir şey. Tahsin. Hatırlar mısınız siz onu? Gerçi hala arıyoruz biz onu. Onu yakalasak hemen atacağız içeri. Hapse girecek hergele ama işte. Nerede acaba? Böyle gerçi hapisteki adam da ne dese boş, ne yapsa boş. Hapisteki adamın sözünün hükmü olur mu? Hapisteki adamın kendisine faydası olur mu ki Zeliha'ya faydası olsun? Tanıyor musunuz siz Tahsin'i? Sarı saçlı, mavi gözlü, böyle bıyıklı. Ha? Yok. Üstadım, bu çocuk Kader'in çocuğu. Ben şimdi kendi canımdan, kendi yeğenimden olan çocuğu başkasına verir miyim? Hayır. Ha, belli ki bizim zilli Zeliha bu zengin arkadaşımızı kandırmış, girmiş aklına. Ha eğer derse ki benim kanıtım var, belgem var, tamam amenna. Ama yani öyle ben onu görmüştüm, tanıyordum, muş falan. Bizim işlerde belge önemli. Üstadım, bir gün beraber oturalım ya. İnşallah. Gel bakalım. Halil kardeş, hadi. Gel bakalım. Gel bakalım.
Bırak oğlum. Neden yardım ettin? Hı? Niye kurtardın beni? Niye çocuk Zeliha'nın demedin?
Sen hala listemdesin benim, bitmedi seninle işim. Ben bir söz verdim mi sonunu getiririm koçum. Bu çocuk eninde sonunda Zeliha'ya gidecek. Ama Tahsin'in değil, benim elimi tutarak. Al bakalım.
Baba, Zeliha kim?
Gel gel.
Gel oğlum.
Oğlum bağırma öyle karakolun önünde, sonra aşkımızı duyacaklar. Ne oldu pıstın bir içeride? Şimdi mi aslan kesileceksin? Ne bu bakış böyle?
Sen burada bitti mi sanıyorsun?
Biter mi ya? Daha yeni başlıyoruz. Önce Tahsin Tuğracı ismi nereden geliyor? Sen ne halt ettin de saklandın, saklanıyorsun, onu bulacağız. Ondan sonra eninde sonunda seni hapse tıkacağız. Ondan sonra da artık Murat, Zeliha ve ben mutlu mesut yaşayacağız. İşte bu mutlu son.
Ben kim olduğumu söylemekten korkar mıyım sanıyorsun? Ben Tahsin Tuğracı'yım demekten korkar mıyım?
E niye söylemedin o zaman içeride? Sıkıyorsa mahkemede ifade versene ben Tahsin Tuğracı'yım diye.